Merhaba arkadaşlar, Saruj Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız nazar boncuğu bilekliğimize yüz seksen santimlik ipimizi dörde katlayarak başlayalım. Dörde katladığımız ipimizi on beş santimden düğümleyip zemine sabitleyelim. iki metre on santimlik ipimizi de bu ipe düğümleyip düğümlerimizi atmaya başlayalım. İlk iki düğümümüzü bir ve ikinciyi aynı taraftan atalım. Üçüncü düğümü soldan atalım. Dördüncüyü sağa geçirerek atalım. Yani toplamda beş adet düğüm atalım buraya. İpimizi sol tarafa alalım. İpliğimizi ortadan ikiye ayırıp ve öreceğimiz ipi ortaya alalım. İki tane aynı tarafa düğüm atıyoruz. Ve iki. Şimdi beyaz ipimizi yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde yerleştirdikten sonra düğümümüzü sıkalım. Evet, ve ipliği alttan geçirelim şimdi. Lacivert ipimizi. Tekrar iki düğüm atalım. Bir ve ikinci düğümümüz. Düzeltip ipliklerimizi tekrar lacivert ipi bu sefer iç tarafa alalım. Ve şimdi bu yönden iki düğüm daha atalım. Bir ve iki. Şimdi sol elimizde tuttuğumuz lacivert ipimizi sola doğru düz bir şekilde tutalım. Ve beyaz ipliklerin her biriyle ikişer düğüm atalım. Düğümlerimizi atarken böyle minik minik parmağımızla düzeltelim. Düzelte düzelte gidelim ki göz şeklimiz düzgün çıksın.
Evet, bununla da iki tane atıyoruz. Düğümleri atarken elimizin konumu gerçekten çok önemli. Özellikle düğümü sabitleştirirken sol elimde tuttuğum ipliği böyle paralel, önceki düğümleri paralel tutmam lazım ki şekil düzgün çıksın. Şimdi lacivert ipi alttan geçirip yine iki düğüm atıyoruz buradan. Aynı tarafa, dışarıya doğru. Bir ve ikinci düğüm. Şimdi ipi, lacivert ipi yine alttan geçirip içeri alacağız. Ve tekrar iki düğüm atacağız. Bir, iki. Yine iki düğüm atıyoruz. iki. Şimdi simli ipliğimizi yerleştireceğiz. İkiye katlayıp yine tam ortadan. Aynı beyaz ipimizi yerleştirdiğimiz şekilde simli ipimizi de yerleştiriyoruz. Yine minik minik düzelterek. Tekrar beyaz iple iki düğüm ve ikinci düğüm. Yine alttan geçirip yani gidiş ve dönüşlerde hep aynı şeyleri yapıyoruz. İki düğüm atıp ipi içeri alacağız şimdi. Evet. Lacivert ipi içeri alalım. Tekrar iki düğüm. Ve ikinci düğümümüz. Bir ve ikinci düğümümüzü attıktan sonra bu sefer simli ipliklerimizle ikişer düğüm atacağız. Bu arada ben simli ipliği paraşüt iplik kullandım. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Mumlu iplik de olabilir. Evet, iki düğümümüzü atalım burada da. Bir ve iki.
Bir ve ikinci düğümümüz. Yine aynı şekilde bir ve ikinci düğümüm. Şimdi yine lacivert ipimi içeri alacağım. Yine iki düğüm atacağım. Bir ve iki. Şimdi simli ipimle de iki düğüm attıktan sonra bir ve ikincisi. Şimdi bu ortadaki siyah noktayı yapacağım. Minicik bir beş santimlik ipim var ve onu ikiye katlayarak yine düğümümü yerleştiriyorum. Evet, gözümün ortasını da siyah noktayı yaptıktan sonra tekrar ipliklerimi ikişer düğümle devam ediyorum. Bakın dikkat edin, özellikle düğümü atarken sağ elimde tuttuğum ipliği paralel tutuyorum çizgiye. Yine alttan geçirip iki düğüm. Ve ikinci düğümüm. Yine içeri alıyorum lacivert ipimi ve iki düğüm atıyorum. Evet, simliye de ikişer düğüm.
Şimdi bu ortadaki siyah ipliği arkaya doğru itiyoruz bu şekilde. Artık kullanmayacağız o ipliği. Ve diğer simli ipimle iki düğüm atarak devam ediyorum. Ve iki beyaz ipimle de iki düğüm atıyorum. Yine alttan geçirip bir, yine içte alıp iki düğüm atıyorum. Bir ve iki. Beyaz ipimle de yine iki düğüm atıyorum. Bir ve iki. Şimdi bu sırada dikkat etmemiz gereken şey, düğüm adetlerimizi azaltacağız artık. Şu gösterdiğim noktadaki adetlere ulaşabilmek için birinci ipimizi örmüyoruz. Direkt ikinciden iki düğüm atarak örmeye devam ediyoruz. Bir ve iki. Yine beyaz iple iki düğüm. Bir ve ikincisi. Yine içe geçirip yine beyaz ipimi iki tane örüyorum. İki düğüm atıyorum. Bu sefer bu simli ipi de iptal ediyorum. Bunu altından geçirip yukarı alalım.
Yine artık simli ipim kalmadı bakın. Bu sırada dört tane düğümüm var ve dördü de beyaz. Alttan geçirelim yine. İki düğüm atalım. Şimdi burada da birinci beyaz ipi örmüyorum artık bu ipi. Onu da iptal ediyorum. Direkt ikinciye geçiyorum. İkinciyi, ikinci ile iki tane düğüm atıyorum. Ve dış kenarımı örmeye devam ediyorum. Bir ve iki. Artık şeklimi kapatacağım. Bütün iplikleri yukarı alıyorum. Ve ipliğimi de, lacivert ipi de sol tarafa alıp bir ve diğer taraftan da bir düğüm atıp ikinci ile artık şeklim tamamlandı. Bundan sonra bunun gibi beş tane daha örüp altı tane nazar boncuğu yapacağım toplamda. Şimdi nazar boncuğumu arkasındaki iplikleri kesip çakmakla temizliyorum. Uçlarını yakıp ve bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıyı çok hızlı bir şekilde sadece gidişatı görmeniz için tekrar, zaten e, işlem basamakları aynı yukarıda gördüğüm yaptığımız gibi.
Ve evet, başlarken yaptığımız gibi ilk başta attığımız düğümle beraber beş tane düğüm atmıştık ilk başta başlarken. Burada da aynı şekilde beş düğüm atıp bilekliğimizi bitiriyoruz. Ve ucunu kesip çakmakla temizledikten sonra asansör kapamayla bilekliğimizi tamamlıyoruz. Asansör kapama bilmeyenler için kanalımda kapama teknikleri bölümünde bulabilirsiniz. Buraya ön izleme de bıraktım. Ve evet, bilekliğimiz hazır. İyi günlerde kullanın arkadaşlar.